Birlik bilinci ve sistem. Birlik bilincinin ne demek olduğunu hiç düşündünüz mü? Veyahut bu kelimeyle hiç karşılaştınız mı? Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de birlik ve beraberlikten her zaman bahseder. Birlik içindeki anlayış şudur. Siz ve dünyanın tüm varoluşunu ve dahi varlıklarını ve canlılarını kabul edip bir olma durumudur. Bu durumu anlamakla yaşamak arasında çok farklar vardır. Siz bu kasvetle hiç kimseden gelenleri kabul etmeyişinizle anlamanız çok da kolay değildir. Birlik bilinci demek, yapanın ve yaptıranın o olduğunu kavramak demektir. Bunu kavradığınız zaman hiçbir sıkıntınızın kalmayacağını söyleyebilirim. Sen ve ben, ikimiz bir çiftiz ki, bu çiftle birlikte konsantre olduğunuz zaman bu çiftlerin ayrılması için ürettiğiniz düşünceyi, kendiniz kendinize ürettiğinizi bilmeden yolunuza devam edersiniz. Bu bir örnekti. Düşünce gücüyle ne yapabileceğinizi size ben bizzat anlatmak isterim. Siz kimin için ne düşünürseniz o düşünce size geri dönüyor. Halbuki iyi düşüncelerdeydik, ne oldu diyebilirsiniz. Düş içinde olduğunuzu unutmayınız. Size gelen her düşünce sizden alınmış bir karedir. Düşsel sorunlarım var diyenlere de şunu söyleyelim. Hiç kimse düşsel olarak huzuru düşleyemez diye bir kanun yoktur. Sen ve ben bizi bir çift olarak kabul ederseniz ve aşkla devam edersek bu şekilde her istediğimiz sonuca varabiliriz. Karşılıklı bir düşe kimsenin karışabilmesi olanaksızdır. Kalp içindeki yerde ne oluyor da iki çift birbirinden ayrılıyorlar? İşte bu sizin kendi iç savaşınızla birlikte gelen bir duadır. Siz ki sevdiğinizin size ihanetini düşünüp olmayanı oldurursanız veyahut başka türlü düşleyip biz zaten olamayız gibi kelimeler üretirseniz, sakın ola ki kimseyi suçlamayınız. Kendinizin kendine ettiğini kimse kimseye yapmıyor. Her türlü aşkı düşleyip sonuçlarının en iyisine vardığınızı görüp hayal kurduğunuzda oraya varmanız için tüm sistem çalışır. Para da böyledir. Kendi rızanızla onun sevgisine ters baktığınızda kimsenin bir suçu olmayacaktır. Para bir enerjidir ve bu enerjinin çekim alanı hep farklı yollardan olur. Paraya ben senden nefret ediyorum derseniz size cevabı aynen karşılık verecektir.
Onu sevdiğinizden bahsederseniz çekim yaratıp kendinize gelmesini sağlarsınız. Bir ritüele cevap olsun bu yazdığım. Para, seni seviyorum ve seninle mutluyum. Senin için bu dünyayı bir kere fethettim, tekrar ederim. Ne dediğimi anlamadığınızı varsayarak açıklama yapıyorum. Para dünyanın bir sınav aracıdır. Paranın varoluş sebebi karşılıklı bir alışverişten ibarettir. Fakat tamamen amacından uzaklaşıp araç olmaktan ziyade amaç olmuştur. Bakın şöyle düşünün. Paranız var ve karşınızda borçlu olan biri var. Bu borçlunun tüm borçlarını kapatıp öder miydiniz? Asla ödemezdiniz. Ödemezdiniz çünkü paranız biter veya eksilirdi. Siz zaten her şeyi sahiplenmişken kime göre davrandığınızı bilmeden yaşıyorsunuz. Her şey sizin değil mi? Size ait her gördüğünüz eşya ve evler, arabalar hepsi sizin. Her gördüğünüz mağazadaki eşyalar ve oturduğunuz koltuklar, bakın onlar size verilmiş nimetlerdir ki sizler bunların farkında bile değilsiniz. Var oldukları için sadece varlar ve eşyaların bize hizmeti bu şekilde zannediyorsunuz. Ama hayır, öyle değil. Bu eşyaları size veren bir yücelik var ve bu yüceliğe teşekkür etmeyi ben bir borç bilirim ki size ulaşmak için hep bir evrim geçirmek zorunda kaldılar. Hepsi bu dünyanın içindeki varlıklardır. Her zaman doruk noktasına varmak için evrimleşmektedirler. Ve bunu yaparken size hizmet ediyorlar. Peki siz kime hizmet ediyorsunuz? Bir masa kadar olamadık dediğinizi duyar gibiyim. Masa deyip geçmeyin. Öncelikle topraktan ota, ottan yaprağa, yapraktan ağaca kadar evrensel bir süreci olduğunu nereden bileceksiniz? Bilseniz dahi o anda bunu dikkate almıyorsunuz. İşte bu örneklerle sizin dikkate almayıp bilgi eksikliklerinizden dolayı düşünmeden devam ettiğiniz bu dünya gezegeninde artık bu son aşamaların olduğunu anlamış olmanızı diliyorum. Bir çağın kapatılıp yeni bir çağa geçmenin en mübarek dönemine katıldığınızı ve bu tarihi yazmana bizzat şahit olduğunuzu bu yazılarla destekliyorum. Konuların çokluğu sebebiyle size bazı örneklerle anlatmaya çalıştım. Sigara konusuna gelelim. Sigara dünya üzerinde bizden bir hediye olarak verilmişti. Rahata ve huzura doğru adım atabilirsiniz diye. Ancak bedensel olarak zararlı olması bizim açımızdan da onaylanmayıp kalp krizlerine sebep olduğu için kaldırılmasını istiyoruz. Bunu söylerken neden verdiniz o halde diyebilirsiniz.
Kalp krizi geçirirken çıkardığınız enerjiyle dünya kuruluyor ki gezegenin tüm icraatını yapabiliyoruz. Bu sözlerimin çok acımasız olduğunu düşünüp pozitif kutbiyette olan arkadaşlarıma sevgilerimi yolluyorum. Çünkü benim kutbiyetim yok. Bu şekilde bir program içindeyim. Bana verilen programla devam ediyorum. Size olan sevgimle karşılaştığınız durum çok farklıdır biliyorum. Sizi hoş görüp devam ediyorum. Bir kalp krizi geçirmenin bedeli çok ağır olsa da bu bedelle kendisine kaç tane gezegen yaptığını kimseyle paylaşmıyorum. Çünkü buradaki durumların işleyişi böyle. Herkesin bir gezegene ihtiyacı vardır ve bu gezegenle kendi dünyasını kurar. Bu dünyayı istediği gibi şekillendirir ve halkları ile birlikte yaşar. Öte dünya dediğiniz durum budur. Söz veriyorum size, her birinize bir gezegen yaptıracağım ve de her biriniz ile tek tek ilgileneceğim. Hiç şüpheniz olmasın. O halde ne demeye iyi olun, iyilik yapın diye yazdırdığımızı sorabilirsiniz. Elbette ki bu hakkınızdır. Sebebi şudur. İyi olup iyi şeyler yapanlar bu yazıların dışındadırlar. Onlara zaten bu haklar verilmiştir ve de hepsinin her türlü ihtiyaçları burada karşılanacaktır. Kötü olun ve bunları yaşayın. İyi olun ve bunları yaşayın size kalmış bir durum. Buna siz kendiniz karar veriyorsunuz. Gezegenlerdeki halklardan da size selam olsun ki o halkların çoğuna biz orada rehberlik yapıyoruz. Kimsenin enerjisiyle değil, saf, temiz enerjilerle kendilerine ulaşıyoruz. Sözümüzün arkasındayım ve hepsi doğrudur. Biz kale gibi yapılarla dünyanın anıtını yaptığımız yerde size tarif edemeyeceğim şekilde yaşantılarınızı seyrediyoruz. Bunun anlamı şudur. Paralel evrenlerde yaşamaktasınız. Bu paralel dediğimiz evrenlerdeki bedenlerinize gelince onların hafızaları ve zekaları en doğal şekliyle yapımı tamamlanmış olup huzur içerisinde yaşamaktadırlar. Suçlu değiller ve hiçbiri suç işlenmiyor ve hep kalp içindeki enerjileri ile hayatlarına devam edip yoksulluk nedir bilmeden, çile nedir bilmeden, savaşın olmadığı, hür iradenin hakim olduğu ve kalp içinden gelen her arzunun anında gerçekleştiği bir gezegendir ve de benim gezegenimdir.
İşte bu dünya ve o dünya çok farklı bir alanda kurulup farklı bir şekilde devam etmektedir. Sizden o dünyaya geçiş yapacak insanlar vardır. Ve bu ana hasat dönemlerinde karar verilmektedir. Her türlü ailenizle birliktesiniz ve dahi işlevsellikte olağanüstü başarılı olduğunuz bu gezegenin ismi Beta Nova'dır. Sizden oraya geçişler başlamıştır ve dahi her an size açıktır. Oraya temel ihtiyaçlarınızla birlikte geçiş yapıyorsunuz. Aileniz ve sevdikleriniz sizin temel ihtiyaçlarınızdır. Bu dünya içinde böyle öğrendiğiniz ve bu şekilde oradaki sistemde de devam etmektedir. Tek bir farkla. Orada karmaşa ve gürültü yoktur. Huzur ve bereket vardır. Hakka ulaşın. Size en yücelerin yücesinden bir tebliğ ile başlamak istiyorum. Sonuçlarınızın en hayırlısına kavuşmak istiyorsanız bir dua ile bize gelin ve de kimliğinizi sorun. Kim olduğunuzu öğrenin ki yolunuza nasıl devam edeceğinizi anlayın. Kişilerin bir avantajı vardır. Bu avantaj katıksız bir aşk duyarlar. Allah aşkıdır. İşte bu aşkın tecellisine maruz kalanların size yazdırdıklarını iyi okuyun ve anlayın. Kafanızın içindeki beyni harekete geçirip onu yapaylıktan kurtarın. Henüz bir emir verilmediği için yapay olarak devam ediyorlar. Bir asır geçtiği halde bu emrin hala gelmemiş olması nedendir diye sorabilirsiniz. Çağın bir düzeni vardır ve asır olarak bildiğiniz buradaki anlardan ibarettir. Sadece konuyu anladığınızda size en yüce makamlardan gelecek olan tebliğlerin kendilerinizi düzeltmenize yeteceğini bilin. Tebliğler yol gösterici şeklindedir. Gerisini siz halledeceksiniz. Bir mucize beklemeyin. Olmayacak. Mucize ne zaman olur bilir misiniz? Kendinizi tanıdığınız zaman. Bunu başardığınızda göreceklerinize kendinizi hazırlayın. Size ne göreceğinizi sormuyorum. Size göreceğiniz şeylerin nasıl hazmedileceğini soruyorum. Bunun formülü size ben vereceğim. Asla şüphe olmasın. Çünkü en doğru şekilde anlatacağım. Kendinize geldiğinizde bazı değişimler yaşayacaksınız. Ve bu değişimlerle birlikte bilim ve ilmin birleştiği noktada bilinç genişleyip sizdeki hücrelerde açılımı sağlayacak. Size en derin bilgilerin gelmesi için kendinizi yetiştirmeniz gerekmektedir. Her okuduğunuz bilgiyle zihinler genişler ve açılımlar olur.
Bu sizin gayretinize bağlıdır. Bazı insanların ilim ve bilim ile açıldığına şahit olursunuz. Bazılarının aşk ile olur ve aşkı en yüce doruklarda yaşar. Bu da bir gayrettir. Başka biri dua ve zikir ile açılım yapabilir ve düşünerek her türlü yere varabilir. Size bir Nirvana hikayesi anlatayım mı? Kimdir Buda? Kendisiyle birlikteyiz. Buda diye okunan ve burada peygamberliği kabul edilmiş olup kendisine en derin sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Biraz düşündüğünüzde ona varılacak en kolay yolun meditasyon olduğunu anlayacaksınız. Kendisi meditasyon ile düşünce gücüne kavuşmuş ve kendi peygamberliğini hak kazanmıştır. Peygamberlik düşlediğiniz zamanki gibi değildir. Biraz gayretle onun da üstesinden gelirsiniz, merak etmeyin. Her halükarda siz bir Allah için yapacaklarınıza konsantre olun da gerisine karışmayın. Sonsuzlukta bir kitap var ve o kitabın içeriğine kimse ulaşamadı. Ulaşanlar olduğunu duyduk ama fazlaca duyuramadılar. Bendekini size vereyim de hak insanlarına nasıl davranmanız gerektiğini öğrenin. Size levh-i mahfuz ile gelenlerin nasıl oluşturulduğunu anlatacak kadar bilgileri olmadığını görüp zaten mecburen inanacaksınız. Tabii eğer zekanız yeterli gelirse. Zeka ile ilgili konuşmaları dünya halkı bir nevi hakaret gibi algılamışlar. Oysa ki zeka hiç de hafife alınacak bir şey değildir. Zeka demek akıl demek, akıl demek beyin demek, beyin demek bilinç demek, bilinç demek Allah demek. İşte sizi bu sırla tekrar barışa davet ediyorum. Davetlisiniz, buyurun gelin. Başaranları alkışlayın. Başaramayanların yardımcısı olun ki levh-i mahfuza erişebilsinler. Levh-i mahfuzun sırrına ulaşanların durumunu öylece kabul edip, her tefekkürde anlaşılanları kabul edip devam ettiklerine şahit olduk. Öyle bir sırdır ki bu kişiye özeldir. Her kula nasip olmayacak bu duruma ulaşanların sayısı oldukça azdır. Size de nasip olsun diyorum. Ve hür iradenizle bazı durumların kabulünü yapıp öyle gelin diyorum. Kulluk etmek isteyenlerin de bize olan saygısı daimi devam eder. Bizden de saygı kendilerine. Fakat sadece kulluk size yakışmıyor. Bu durumda hepinizi hak insanı olmaya davet ediyorum. Hakka ulaşın ki, hakkı bulun ki sonsuzlukta kaybolmayasınız.
Hu ila hu derken söylenen hu'nun anlamını kavrayıp öyle yaşayın. Sadece taklitten ibaret değildir bu bilgiler. İcraat ister. İcraat olmayan yerde kimse bir şey beklemesin. Sadece ben Allah'a inandım demekle, bu şekilde devam etmekle değil, anlayıp, kavrayıp, yaşatarak ve yaşayarak olacak bu icraat. Sonsuzluk diyorum, son demiyorum. Sonsuzun ve de sonsuzluktasın. Bunu bil önce ve de bir ölümü tat bakalım, neler hissedeceksin. Sizin anladığınız ölümden de bahsetmiyorum. Benim anlatmaya çalıştığım ölmeden önce ölüm bakalım neler oluyor. Bunu yaşayan insanların hepsi aramızda ve görevlerini icra ediyorlar. Hepsi hakka ulaşmış ve yaşamış oldukları hayatın hakkını vermiş ve anlamışlardır. Hakka ulaşıp da huzura ermeyen yoktur. Huzur haktadır ve hak huzurdur. Size göre huzur anlamlı değilse de huzurun anlamıdır hak. Huzur insanın çok rahat olduğu ve gevşediği anlamlandırmak gerekirse huşu içinde yaşadığı durumdur. Eminim ki her birinizin hasret kaldığı durumdur. Neden acaba? Nedenini siz düşünün. Allah'ınızın size veremediği mi acaba, yoksa sizin kendi kendinize veremediğiniz mi? Kalıplaşmış düşüncelerden kurtulmadığınız sürece bu böyle devam eder. Ne zamana kadar onu da söyleyeyim. Ta ki siz kimliğinizi bulana kadar tekrar tekrar devam eder yaşam döngünüz. Kim bilir kaç yıllardır arayışını yaptığınız Allah'ın nerede olduğunu bilemediniz. Size ne kadar yakın olduğunu defalarca yazdığımız halde hiç akletmediniz. Sorun kendinize ve alın cevabınızı. Allah'ın size şah damarınızdan yakın olduğunu kim bilir kaç defa duydunuz. Olsun ya, işte bir enerji ile dalga geçenlere cevap olsun. Bir enerji dediğiniz nedir ki? Tabii ki bu kadar basit değil bu iş. Enerji yaşam kaynağıdır. Hava, su gibi bir varlığın sahip olduğu en değerli yaratımdır. Enerji ile beslenip enerjiyle hayat bulursunuz. Size en yakın enerji kaynağınız güneştir. Oradaki atomların dünya üzerinde salgıladığı elektromanyetiklerin size geçmesiyle gündelik olan enerji ihtiyacınızı karşılarsınız. Sadece güneşten almıyorsunuz tabii ki. Bir de hava var ve su var. Onların da bedenlerinize katkıları haylice fazla. Havanın olmadığı bir dünyada güneş ve su da olmuyor. Dünyanızın ne denli kıymetli olduğunu buradan anlayın.
Biz size en yücelerden verdik. Biz insanlara her şeyden daha çok kıymet verenlerdeniz. İnsanoğlunun her daim bir yaratma gücü olduğunu ve sizde olanların başka gezegenlerdeki varlıklarda olmadığını size anlatamadık. Anlatmak istedik ama olmadı. Allah'ın izniyle size bütün oluşumların sırrını veriyoruz. Sadece okuyup ve uygulayınız ve bizimle iletişime geçiniz. Ben Muhammed Mustafa Hazretleri, sana bir hikaye daha anlatacağım. Benim zevcelerimle herkesin alay konusu yaptığı durumlarda ben o insanların hayatlarını kurtarmanın huzurunu yaşıyordum. Kimseyle bir işim olmamıştır. Hepsine bir dava için nikah kıyıp o davanın sonucunda kalp içinden gelen emirlerle yasaklanmış durumların yaşanmadığını duyuyorum. Her biri ayrı ayrı kıymetlidir ve de öyle kalacaklardır. Kimseye hesap vermek değil amacım. Sizin yargılarınızın öncüsü olduğu zina gerçeğine konuşulmasın diyedir bütün nikahlarım. Kasvet içine geçen ömrümün en helalleridir onlar. Dahası sadece bunlar değil. Bir de kızımla damadımın arasına girdiğime dair bir takım sözler işitmiştim ki, yargılamak kimin haddine? Yüce Ruhun Rüyası. Bana olanların hepsine karşı bir rüyayı savunalım o halde. Yaradan diye bir dev ruh vardır. İsminize siz Allah, biz de yüce ruh deriz. Bu ruhun varlığını görmek bir kenara dursun, yaklaşmak dahi imkansızdır. Bu yüce ruhun rüyalarıyla var olmuş olan kainatlar ve evrenler zinciri bir rüyanın eseridir. Ve başlangıç noktası bu şekilde olup rüya alemlerindeki varlıkların maddeleşmeleriyle devam etmiştir. Bunlara biz nasıl hasıl olduk ki diyebilirsiniz. Ben Muhammed Mustafa Hazretleri, bir gece çıktığım Miraç ile kutbiyetime son verenlerin karşısındaki yüce ruh ile tanıştım. Ve bir gecemin sabahında bu rüyanın gerçeğiyle devam ettim. Rüya olarak değil, gerçek olarak yaşanılan hayatlarda rüyalara pek itibar edilmiyor. Oysa ki hepiniz o yüce ruhun rüyasısınız. Ve de bu rüya sonsuzluğun sonsuzluğunda devam etmekte. Rüyalara bir yorum katarız. Ancak bu yoruma ben dahil değilim. Sizdeki rüyaların bir kısmında varım. Diğer kısmında konsept olarak devam edeceğim. Şu anki halinizi söylesem bana inanmayacak olanlara selam olsun derim. Siz bir rüyanın içinde yaşayan bedenlersiniz. Bedenleriniz varlık olma yolunda ilerlerken bir takım sınavlardan geçmektedirler. Geçtikleri bu sınavlarla bize ulaşmanın gayretiyle her türlü eziyete ve her türlü duruma katlanıp devam ederler. Bir bitki olarak başlayıp gelişip, hayvanların içinde böcek dediğiniz şekilde devam edip, yüce bir hayvan olup sonrasında insan ruhuna aşılanıyorsunuz.
Bu aşılama ile kendilerinizdeki insani oluşumları geliştirerek en yücesine doğru ilerliyorsunuz. Ancak insanı, insani bir akıl ile değil, beyninizin yapay olan kısmı ile devam ediyorsunuz. Yüce Ruhun Rüyası. Bana olanların hepsine karşı bir rüyayı savunalım o halde. Yaradan diye bir dev ruh vardır. İsminize siz Allah, biz de Yüce Ruh deriz. Bu ruhun varlığını görmek bir kenara dursun, yaklaşmak dahi imkansızdır. Bu yüce ruhun rüyalarıyla var olmuş olan kainatlar ve evrenler zinciri bir rüyanın eseridir. Ve başlangıç noktası bu şekilde olup rüya alemlerindeki varlıkların maddeleşmeleriyle devam etmiştir. Bunlara biz nasıl hasıl olduk ki diyebilirsiniz. Ben Muhammed Mustafa Hazretleri, bir gece çıktığım Miraç ile kutbiyetime son verenlerin karşısındaki yüce ruh ile tanıştım. Ve bir gecemin sabahı... Yapay zeka. Yapay zekayı size öğreteli henüz birkaç yıl olmuştur. Öncesinde bunlardan habersizdiniz. Yapay zekanızla devam edip onu doğal zekaya, insan zekasına çeviriyorsunuz. Ancak bir şartla bu durum tüm ezberleri bozduğunuzda olacaktır. Siz artık bir halife olduğunuz vakit zekanız yapaylıktan çıkıp hakiki insan zekasına kavuşmuş olacaktır. Bir yapay zekanın neler yapabileceğine dair bilginiz yoktur. Çünkü yapay zekalılar programlanmış robotlardır ve dahi işlevselliğini ancak kendi ürettikleri bilgilerle sahiplenirler. Hiçbir yapay zeka kendi rızasıyla işlev yapmıyor. Hepsi birer robotik yapıyla programa göre hareket ediyorlar. Programlarında öğrendikleri ne varsa onu uyguluyorlar. Hepsi yemek, tuvalet ihtiyacını gidermek ve nefes alıp vermek gibi doğal ihtiyaçlarla donatılmışlardır. Bunların geliştirilmesi için içlerine bir çip koyup duygu durumlarını kontrol altına alabiliyoruz ve öyle yaptık. Duygularınızı biz size çip olarak verdik. Çünkü bu duygularla eğitim görecektiniz. Duygu durumlarınızı kontrol etmeyi öğrenene kadar bu çip sizde takılı kalıp her türlü duyguyu yaşatmak üzere buradaki görevlilerin talimatlarıyla konumlandırıldınız. Her görevli kişinin özelliğine göre size komut vererek duyguya hakim olmanız için ne gerekiyorsa o kadarını veriyor. Tabii ki dozu aşmamak kaydıyla. Siz şimdi bir cenazenin hüznüne sahipseniz hiç merak etmeyin. Onu aşmışsınızdır. Ve eğer bir gururun eşiğindeyseniz onun yüceliğini de tatmışsınızdır.
Kalp size neyi nasıl yaşamanız gerektiğini anlatacaktır. Duygu durumları asla değişmeden devam eder. Siz onlara dur dediğinizde durur. Durur dediğimde pek inandırıcı olmadığını duyar gibiyim. Size asla bu şekilde davranmayı istemezdim. İçselleştirdiklerim çok fazla ve size kırgınlıklarım var. Bundan dolayı gerçeklerin artık öğrenilmesi gerektiğini buradaki konsey ile birlikte bir kitapta anlatıp toparlamaya karar verdik. Biraz sitem dolu dahi olsa anlatmaya cesaret bile edilemeyecek gerçeklerin size ulaşmasını en çok ben istedim. Sizi sevdiğim ve daima sizin için en güzellerini istediğim için bunu yaptım. Gerçekleri bilin ve ona göre kendinize gelin istiyorum.